Evet, nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Tam değil.
Tam değil. Ne eksik? Ne olmamış ki? Ya kızım dokunma şurama diyorum ya, dokun. <laughs> Allah Allah.
Silahını eve sokma demedim mi sana Temur?
Hey, hey, buraya gelin. O yaşıyor. Gelin. Gelin.
Okay. Tamam. Onu arabaya alın. Çabuk, çabuk, çabuk.
Bana yaralı getirdik demeyin.
Hem de çok ağır yaralı. Acil ameliyata almamız gerekiyor.
Ben yapamam. Görüyorsun ki içiyorum.
İçmiyor olmanız gerekiyordu doktor.
Sen halledersin. Hepiniz buraya bunun için gelmiyor musunuz?
Hayır. Sadece bunun için gelmiyoruz. Buradayız çünkü önemsiyoruz. Ama sizin gibiler başka yerde barınamadığı için buraya geliyor.
Firuze, ilk ameliyatın nasıl geçiyor? Aferin. Sen artık bir cerrahsın.
Ne? Siz içki içmiyordunuz.
Bana neler yaptığını ayrıntılı bir rapor yazıp getir.
Umarım iyileşirsin. Bütün kariyerim ve hayatım senin elinde.
Evet tatlım. Her şey yolunda, merak etme. Üstüne çok basma, tamam mı? Tamam, her şey yolunda.
Merhaba.
Merhaba.
Benim doktorum nerede?
İşte orada.
İstiyorsan gidebilirsin.
O mu?
Evet, orada oturuyor.
İyi misiniz?
Türk müsün?
Evet. Bir sıkıntınız mı var?
Var.
Nedir? Her şey yolunda diye biliyorum ben. Doktor Henry bu sabah çok iyi buldu sizi. Yarın taburcu edebiliriz.
Ben senin deneme tahtan mıyım?
Nasıl?
İlk ameliyatını yapacak başka kimse bulamadın mı? Apandist olur, ne bileyim bademcik olur mesela, o da kolay. Hı?
Çok zor bir ameliyattı, evet.
Zor ameliyat. Dört saat sürmüş. Kasıktan, boydan boya maşallah bütün anatomi tek ters. Sen gülüyor musun?
Bir komplikasyon olmayacağına emin olabilirsiniz.
Ha. Bak, şimdi kadınlarla yapılacak bir muhabbet değil bu ama sen sınır tanımayan doktorlardan biri olarak ve benim de bütün organlarımın toplam sınırlarını görmüş bilmiş birisi olarak, yani diyorum ki kasık masık bunlar netameli yerler. Orada bir sürü organ var ve o organlara geçen bir sürü sinir var orada.
Herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum.
Sanmıyorsun.
Biz zaten tam olarak o bölgede değil de komşu bölgelerde daha çok.
Komşu, momşu, bütün o organların hepsi aynı hava sahasına bağlı ya.
Ben olsam ciğerim için kaygılanırdım mesela. Çok ağır bir operasyon geçirdiniz ve şu anda çok iyisiniz.
Orasını daha bilmiyorum. Göreceğiz artık. Bilmiyoruz orasını. Bak, tıbba saygım sonsuz. Ama bununla da başlanmaz ki cerrahlığa. Ne bileyim insan bir yara dikerek başlar. Kıl dönmesidir, bir şeydir. D- direkt kasık nedir ya? Dumrul.
Tanışmışsınız sonunda. Firuze, manevi kızım. Sorbon'da okudu. Çok iyi bir doktordur.
Memnun oldum. Tekrardan geçmiş olsun. Onu bu tarafa alalım. Biraz da şöyle kaldıralım. Gitmiyor.
Hmm.
Bir dakika, bir dakika. Sen beni mi özledin yoksa?
Ya ben anlamıyorum ki sen beni ameliyat ederken orama bir düğme mi taktın arkadaş? Ulan basar basmaz hop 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 demir, bu nedir ya? Hı?
Anneciğim, babacığım, bugün sizinle yatabilir miyim?
Bu gece. Ee, bu gece herkes kendi odasında uyuyacak Mercan'cığım. Hadi bakalım.
Duydum babayı anneciğim. Hadi bakalım ben yatağına yatırayım seni.
Mercan, Mercan, Mercan. Ameliyat ederken şuna bir de kapatma düğmesi yapaydım.
Gel bakayım sen buraya. Koca kız oldun. Hala yatağında yatmıyorsun. Hadi. Bak bana bakayım. Niye yatağında yatmıyorsun sen? Hı?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.